Havadisi gördünüz mü?
Görmez olaydık. Abdülhamid hem bizim hem devletin istikbalini beş paraya satmış.
Abdülhamit bu kadarını yapmaz.
Ben daha bu gazetenin yalan haberini görmedim.
Şimdi bak gör. Hiçbir hükümdar bunu yapacak kadar alçak olamaz.
Nasıl hürriyetimizi gasp ediyorsa bizim olması gereken petrolü İngilizlere satmış. Abdülhamid devleti uçuruma sürüklüyor. Uçurumun ucuna gelmişiz zaten. Haydi bizi ayıtacak.
Sultan Abdülhamid Hazretleri petrol arazilerini İngilizlere peşkeş çekiyor. Osmanlı milletinin petrollerini İngilizler alıyor. Sultan Hazretleri istikbalin kıymeti petrolü İngilizlere verdi. Ne demek oluyor bu? Kim yaptırıyor bu havadisleri?
Sizinle daha evvel adaletin olmadığı bir devlette hukuk dersleri yaptık. Şimdi ise çökmüş olan devletimizi nasıl ayağa kaldıracağız? Bunu konuşalım. Avrupalı milletler refaha ulaşırlarken biz neden bu refaha ulaşamıyoruz?
Basiretsiz bir idare tarzından.
Bunu değiştirmek için ne yapıyorsun?
Biz sadece talebeyiz. Hükmeden istibdatçı biri var. Onun altında eziliyoruz.
Devletin geri kalması kader değildir. Bu hükümranlığı yıkıp yenisini inşa edelim. Ve bunu yapacak olan da sizlersiniz.
Bizi terakki edecek, sanayimizi geliştirecek bir madenimiz vardı. Petrol. Ama Abdülhamid elimizden aldı.
Abdülhamit'e mani olabilecek bir gücümüz yok.
Var. Fransa'da 1848 yılının 24 Şubat'ında büyük bir nümayiş patlak verdi. Ve oradan bütün Avrupa kıtasına yayıldı. 13 Mart'ta Viyana'da, 18 Mart'ta Berlin'de bir halk ayaklanması başladı. 10 Nisan'da İngiltere'de Çaristler büyük bir gösteri düzenlediler. Mayıs başında da İtalya'da büyük bir halk ayaklanması koptu. İnsanlar haklarını aramak için yürüyüşler düzenlediler. Fakat hükümetler bunları yasakladı. Bütün yasaklamalara ve istibdada rağmen Vazgeçmediler ve başardılar. Kral Louis Philippe tahtından edildi. O kralı tahtından indirenler sizin gibi vatansever talebelerdi.
Avrupa'dan gelen gazeteleri okuyoruz. Misal verdiğiniz Avrupa halkları şu an sermayenin altında eziliyorlar. Anlattığınız hikayeyi de pek çoğumuz biliyoruz Bay Karasu. Ama bu hikayeler anlatılırken atlanan bir mesele var.
Neymiş o?
Bu nümayişlerin kaç cana mal olduğu. Eğer Avrupa'da olduğu gibi üzerimize ateş açılacak olursa, bütün hayallerimiz saray kapısında son bulur.
Kardeşim Armen, istikbali olmayan bir gençliğin canı da beş para etmez. Şimdi sizin karar vermeniz gereken tek bir şey var. İstikbalinize sahip mi çıkacaksınız yoksa köle olarak yaşamaya devam mı edeceksiniz?
Köle olmayacağız. Köle olmayacağız. Köle olmayacağız. Köle olmayacağız. Köle olmayacağız. Köle olmayacağız.
İkinizin de böyle bir şey yapmasına inanamıyorum. Ya biri görseydi ya başınıza bir şey gelseydi.
Validem, telaşlanmayın. Gördüğünüz gibi bir şey olmadı.
Ama olabilirdi Abdülkadir. Senin bu kadar tedbirsiz davranmana inanamıyorum. Ya sen, seni yalanlarına rağmen Şadiye'nin hatırı için burada tuttuğumu unuttun galiba. Sen onu bırakıp dışarıya nasıl çıkarsın Firuze? Madem görevini hakkıyla yerine getirmiyorsun o vakit...
Firuze'nin bir kabahati yok validem. Ben ısrar ettim. Ben zorla götürdüm.
Demek öyle.
Evet. İlla birini cezalandıracaksınız. Siz de babam gibi beni cezalandırabilirsiniz.
Hürriyet, adalet, müsavat. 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 Hürriyet, adalet. Kardeşlerim, gazetelerde okudunuz. İstikbalimizin müesseseleri zalim, müstebit bir hükümdar tarafından İngilizlere satılıyor. Biz buna sessiz kalmayacağız. Hürriyet, adalet ve müsavat babalarımızın bize hayal olarak emanet ettikleridir. Biz bunları çocuklarımıza miras olarak bırakacağız. Hürriyet, adalet, müsavat, hürriyet.
Senin için mi?
Bu gençlerin ateşi küllenmeden harekete geçmeliyiz Sabahattin. Teşkilatı bir an evvel kurmalıyız.
Artık bir eksiyiz.
Ne oldu?
Sevgili pederim istikbali istibdatta görüyor. Artık Abdülhamit'in yanında.
Olsun. Bize bu gençler yeter.
Kalabalıklar. Ateşliler, öfkeliler. Ama başı bozuklar.
İşte bu teşkilatın başına sen geçeceksin Sabahattin. Bu gençlerin yolunu sen aydınlatacaksın.
Talebeler Yıldız Sarayı'na doğru yürüyüşe geçmişler. Bağırıp çağırıyorlar. Ne yapacakları belli değil. Azgın bir güruh. Hünkârım, müsaade ederseniz askerleri üzerine salıp dağıtalım.
Devletin binbir zahmetle yetiştirdiği talebelerin üzerine askeri mi salacağız paşa? Onlar bizim evlatlarımız.
Hünkârım, saraya doğru yürüyen hain güruhudur bunlar.
Hain değiller paşa. Kandırılmışlar. Neyle kandırıldıkları da ortada. Askeri sürmeyin üzerlerine. Hatta askeri zabiti sokaklardan çekin. Talebeler yakıp yıkmadığı sürece asker mevzuya dahil olmasın. Lakin milletin canına, malına tasallut ederlerse askerin kuvvetinin onlara kafi geleceğini bilsinler.
Emredersiniz.
İstikbal bizimdir, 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 istikbal bizimdir.
Niye birden celallendin Karaso'ya?
Hepimiz Abdülhamid'e muhalifiz. Karşısında hazır bir güç olarak görülüyor olabiliriz ama bizim aklımızla oynamalarına fırsat vermemeliyiz.
Karaso seni tedirgin ediyor.
Evet, ben kimsenin oyununa gelmem kardeşim. Dava bizim davamız ve bizi bir sürü gibi göremezler.
E sen çık meydanlara o zaman. Hayalini kurduğumuz devlet için bildiğin yoldan götür bizi.
Makara yapma be. Sen anlat bakalım hayalindeki devleti.
Dört bir yanda mekteplerin, hastanelerin olduğu, yoksulluğun olmadığı, ne bileyim güzel şeylerin olduğu bir devlet. Tabii içinde İstanbul'un da olduğu bir devlet.
Kardeş sen evine dön.
Ne oldu şimdi ya?
Biz bunca derdi bunlar için mi katlanıyoruz? Bu dediklerini Abdülhamid yapıyor zaten. Bize her şeyden evvel hürriyet gerek, hürriyet.
Yahu o da var tabii. Bunu söylemeye gerek bile duymadım.
İstikbal bizimdir, istikbal bizimdir.